Merhabalar, Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanan 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Dersi çalışma sayfalarıyla konu tekrarları yaptığım bu videoda ikinci ünitemiz olan Kültür ve Miras ünitesinin 4 Halife Devri konusunu etkinlik sayfalarıyla tekrar ediyorum. Sen de bu tarz videolarımı izleyerek eksik olduğun veya anlayamadığın konuları buradan takip edebilirsin. Şimdi birinci etkinlik sayfamıza başlayalım. Öncelikle halife Hz. Muhammed'den sonra onun yerine geçen ve İslam dininin ve devletinin başkanlığını yapan kişinin aldığı ünvandır ve peygamberimizden sonra onun yerine geçen 4 tane halife olmuştur. Bunlar sırasıyla Hz. Ebubekir, Hz. Ömer, Hz. Osman ve son halife Hz. Ali'dir. Aynı zamanda bu 4 halife devrine halifeler seçimle belirlendiğinden Cumhuriyet devri de denir. Şimdi buradaki bilgilerden hareketle bu verilenlerin hangi halifeye ait olduğunu, hangi halife döneminde yapıldığını bulmaya çalışalım. Hz. Muhammed'in vefatından hemen sonra Müslümanlar arasında yaşanan iç karışıklıklar bastırılmıştır. Evet, Peygamberimizden hemen sonra onun yerine halife olarak seçilen ilk halife, aynı zamanda da yine peygamber öldüğü için Müslümanlar arasında iç karışıklıklar vardı. Yine bunları da bastıran Hz. Ebu Bekir olmuştur. Evet, ikincisi Kıbrıs, Libya, Tunus ve Horasan fethedilmiştir. Evet, burada Kıbrıs'ın fethi önemli çünkü Kıbrıs Akdeniz'de bir ada. Eğer ki bu halife Kıbrıs'ı fethedebildiyse demek ki bu halife döneminde bir İslam donanması da oluşturulmuş. Evet, buraları fetheden halifemiz de Hazreti Osman olmalıydı. Üçüncüsü, bu dönemde fetihler durmuştur. Evet, ülke içerisinde İslam coğrafyasında iç karışıklıklar olduğu için fetihlerin durduğu bu dönem son halife olan Hazreti Ali dönemidir. 4. Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak çeşitli bölgelere gönderilmiştir. Evet, özellikle fethedilen bölgelere oradaki insanlar da Kur'an'ı öğrenebilsinler diye Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılıp o fethedilen bölgelere gönderildiği dönemde yine Hazreti Osman dönemidir. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiştir. Evet, Kur'an-ı Kerim unutulmasın ve değiştirilmesin diye ki aynı zamanda savaşlarda Kur'an'ı iyi bilenlerin şehit olmasından dolayı da bir halife döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiştir. O halifemiz de yine Hazreti Ebu Bekir'dir. 6. Şehit edilmesi ile İslam tarihinin en parlak dönemlerinden olan 4 halife dönemi sona ermiştir. Evet, bu halifemiz de yine Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali'nin şehit edilmesiyle 4 halife devri bitmiştir. Evet, yedincisi divan teşkilatı kurulmuştur. Evet, özellikle devlet teşkilatı ile ilgili çalışmalar yapan halifemiz de Hazreti Ömer olacaktır. Ekonomik alanla ilgili, sosyal alanla ve siyasi alanla ilgili, askeri alanla ilgili düzenlemeler yapan devlet teşkilatları kuran Hazreti Ömer'dir. Devletin geniş sınırlara ulaşmasından dolayı illere valiler ve kadılar atamıştır. Evet, yine demin söylediğimiz gibi bu da yine Hazreti Ömer olacaktır. Devlet teşkilatlanmasına çok önem vermiş kendisi. 9. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra karışıklıkları önleyerek birlik ve beraberliği sağlamıştır. Evet, Peygamberimizin hemen ölümünden sonra halife olan ve o karışıklıkları önleyip birlik ve beraberliği sağlayan Hazreti Ebu Bekir. 10. Hicri takvim oluşturulmuştur. Evet, Peygamberimizin 622 yılında Mekke'den Medine'ye göçü olan hicreti takvim başlangıcı yapan Hazreti Ömer'dir. İlk İslam donanması oluşturulmuştur. Evet, şurada da bahsetmiştik. Kıbrıs'ı fethetmesi Hazreti Osman'ın bir donanmaya sahip olduğunun da göstergesiydi. O zaman bir donanma oluşturan, ilk İslam donanmasını oluşturan Hazreti Osman'dır. Ve son olarak 12. Hazreti Osman'ın halifeliği döneminde bozulan devlet otoritesini yeniden sağlamaya çalışmıştır. Evet, bu kişi son halife olan Hazreti Ali'dir. Evet sevgili arkadaşım, böylece etkinlik sayfalarıyla konu tekrarımızı yapmış olduk. Farklı bir videoda görüşürüz.